Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben EspinozaTV. Bugün tek başıma solo profesyonel olarak Phasmophobia oynamayı deneyeceğim efendim. Chat'te burada sizlerle beraber. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Ee, bakalım bir önceki oynayışımda e, Demon'a denk geldiğim için <laughs> sağ olsun e, Allah'ımı tersten gördürttürdü bana. Bakalım bu seferki oyunda aynı şeyleri yaşamayacağız diye düşünüyorum. Şimdiden kanala abone olup like atarsanız ve etkileşim daha çok olsun diye de yorum atarsanız çok mutlu olurum efendim. Telefon sesini kısalım ve oyunumuza başlayalım. Oyunda iyi olduğumu iddia etmiyorum. Tek derdim eğlence. Ee, bu oyunu profesyonel oynayan arkadaşlar aşağıya gelip de bu oyun böyle mi oynanır amına falan demesin bana. Güzel ve mümin kardeşim, lütfen videoya başlamadan önce şunu bil. Ben bu oyunda profesyonel olduğumu asla ama asla ima etmiyorum. İyi oynuyorum da demiyorum. Tamamen işin zevkindeyim. Zevk alarak oynuyorum. Oynamayı sevdiğim için oynuyorum. Yok efendim burada bunu burada niye yapmadın? Şurada şunu niye yapmadın? Kodumuz salağı, burada bunu yapman gerekiyordu. Lan bu böyle mi oynanır falan diyeceksen lütfen video başlamadan <laughs> like de atmadan çık git. Çünkü saçma sapan yorum görmek istemiyorum. Profesyonel olduğumu iddia etmiyorum. İyi oynadığımı da iddia etmiyorum. Tamamen eğlenerek oynuyorum ve zevk alarak oynuyorum. Sen de bu maksatla izleyeceksen kapım sana her zaman açık. O zaman fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Devam. Tamam, bir el fenerimizi alalım. <clears throat> Dondurucu soğumuzu alalım. Bir de fotoğraf makinemizi alalım. Ee, bakalım bir. Evet, yine cevap verir emin değil. Tüstü kullanarak hayatın yakını, tamam. Haç ile oh mis gibi. Oh ne kadar ne kadar kolay görevler ya. Ne kadar ne kadar kolay. O sırada meli hop şu. <laughs>
<laughs>
Evet. Tabii ki de kapalı. Açık olsa zaten. Ama bakmadım da hiç ya jeneratör nerede diye. Herhalde aşağıdadır diye düşünüyorum. Şuradadır aynen.
Evet arkadaşlar, odayı bulduk. Diğer yerinde görüşürüz.
<laughs> Evet, odayı bulduk, diğer yayında görüşmek üzere. <laughs> Ses mi geldi bir yerden kulağıma? Bana öyle geldi herhalde. Bir yerden bir ses geldi kulağıma ama. Oha! Üst katta mı? Sesi doğru duymuşum. Baya güm güm yaptı lan. Nereden geldi? Şu civarlarda.
Tütsüyü aldım yanına.
Tütsülük bir şey yok şu anda.
Görev var diye.
on dört derece.
Siktir.
Sen burada mısın?
Biz buradayız.
Merhaba. Aşko kuşko. Otoparkta mısın canım benim? Arabaların arasında sen gaspçılık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hırsız. Neredesin? Bana kendini göster ki.
Işıkları açalım şöyle bir akıl sağlığımız.
Bir piyano çal.
Aşko kuşko sen neredesin? Bak iki tane ses verdin bana. Sonrasında yoksun. En üst katta mı acaba? on dört derece, on sekiz derece, cacık. yirmi bir derece maşallah. on dört. Ya üst katta bu arkadaşlar, üst katta. <clears throat> Bayağı o ses de üst kattan geldi zaten. Belliydi, ben bir ayıkamadım sesin nereden geldiğini. Merhabalar. Burada kimse var mı? E, tabii ki de var çünkü buradasın seni şapşal. Buradasın değil mi Gahpe? Merhaba oyuncak. Şık, teşekkürler. Bu odada değil. Şu odanın kapısı açık. Neden acep?
Yok.
Oğlum buranın ışığı açık değil mi şu an? Ya sen gerçekten jeneratörü kapattın mı ya? Ben de diyorum oğlum el feneri niye bir boka yaramıyor diyorum lan. Ya sen hakikaten benim sinirimi bozacaksın bu oyun ya. Hadi erkenden bir baskın at da ben böyle bir şeyimin tersini göreyim. Gerçekten üşenmedim, buraya geldim ve jeneratörü tekrar kapattın mı sen? Senin gibi hayaletin ben geçmişini... Al kapat şimdi. Kapattın mı lan? Tamam. Ha. Kapat. Ya gel de uğraş şimdi. Bir saattir ben acaba... Acaba neredeyken kapandı ya? yedi derece. yedi nokta iki. on üç.
Salon da yedi dereceydi.
on. sekiz. Ya çok uğraştıracaksın değil mi beni? Kodumun hay... on dört. on üç. Yok. Bu çok uzun bir video olacak ya. Belli oldu gerçekten. Boku bokuna şu an sırf o şalteri kapattı diye ne kadar zaman harcayacağız bilmiyorum. Ama bu odada bulunmuş sanki ya. Öyle bir vibe aldım. Kaynak götüm bu arada. <laughs> Aslında hiç buralara bakmak bile istemiyorum ben. Çünkü yukarıda bu, biliyorum. Tekrar kapatma ışığı bana yeter. <clears throat> Aa! Sen bana kirli su mu verdin? Hangi kapıyı açtın lan? Şunu mu açtın?
Aha.
Eksi yedi mi? Eksi yedi mi sen? Şaka yapıyorsun ya. Allah Allah, neler oluyor? Neler oluyor? Sen burada da bir kapı açtın sanki. Öyle gördüm. Bakalım bir şeyler attın mı? E M F'miz yok gerçi ama neyse. Eksi altı demek ha. Dondurucu soğuk verdin demek. Güzel. Eksi altı da beklemiyordum. Ama içimden birisi nedense bu hayalet böyle benim içimden geçecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü oyun başı beni yordu. Böyle hakikaten benimle bir daşşak geçecek gibi. Suyu kapa çok yok. Burası Türkiye değil. Sıkıntı olmaz hacı. yetmiş sekize düşmüş akıl sağlığım ya. Şaka gibi. Ee, okey. Ee, run. Evet, kafamı. Rundun. Bir de <clears throat> hemen en serisinden bir dost alacağız.
E M F.
Evet, dost bu arada. Kesinlikle dost. Bu devirde kim dost kim düşman anlayamıyoruz çünkü. Sen hayalet olabiliyor musun? Keşke olabilsek ya. Çok eğlenceli olurdu bu arada. Şu oyunda. Bu arada bana baskın atabilir. Akıl sağlığım yüzde yetmişlerdeydi. Çok kontrol etmedim onu. Ee, böyle çılgın bir saldırı atabilir bana. Yani şöyle. Ananı. Çok çılgın bir baskın atabilir bana. Hemen E M F'lerimizle falan vesaire gelelim buraya, bir kontrol edelim. Hani hayalet gerçek birisiydi? Kim dedi onu ya? Öyle olsa bana nefes aldırır mı lan? Hayalet böyle gerçek bir insan olsa sence bana nefes aldırır mı? İçeri girdiğim gibi seni amına koyayım diye bir girerdi bana. <laughs> Şimdi ulan beynim durdu bir dakika. Şimdicik. Ben ışığı kapattıydım zaten. Bana, hadi bana bir ghost orb ver. Aa tamam, mis gibi. Tamam. Bana şöyle güzel güzel kanıtlar ver. Dondurucu soğuk, hayalet küresi, tamam. Re- <laughs> revenant olmasın lütfen ya. Tamam peki şey. Ee, dots verecek misin? Bu çok fazla kapı açtı. Yüksek ihtimal parmak izi verecek bu. Ee, benim kendi tahminim. <clears throat> Kaynak götüm bu arada. Aynen belli oldu. Açık ara farkla dots vermeyecek bu. Şerefsiz. İlla uğraştıracaksın değil mi beni? Ee, ne alacaktım ben? Mor ışık. E M F beş de verebilir ama bilemedim şu an ya. Akıl sağlığı yetmiş beş. Saldırırsan şerefsizin önünde gidenisin bu. Ya şarteli kapattın değil mi gerçekten? Şerefsiz haysiyetsiz ya. Neyse gerçi artık şartelle bir işimiz kalmadı ama. Akıl sağlığı açısından şartelin açık kalması çok önemli.
Şu suyu kapatamıyoruz mu bu arada biz? Kapatıyoruz diye biliyorum. Sen dokunduydun. Sen bu kapıyı açtın.
Duş başlığına baksana.
Sen bu kapıyı açtın aşko.
<clears throat>
Ver o parmak izini bana. <clears throat> Gerçekten parmak izi vermedin mi? Senin ben <laughs> amına. Su kapanmıyor. Kapanıyormuş lan. <laughs>
Right.
Ay telsizi unuttum ya. Salak kafam. <clears throat> Net saldıracak, net saldıracak, net saldıracak. Saldıracak, saldıracak. <clears throat> Saldırma sen amına. Ne oldu, ne oldu amına. Bekle tamam. Hızlı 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 hızlı. Deftere yazı yazıp yazmalarını buradan tabii ki de göremiyorum. <clears throat> Ama bu da çok hareketli, aktif bir kardeşimiz. Aynen. Hatta şu anda da aktif, yine bir şeyleri deviriyor, yüksek ihtimal kapı falan açıyor. Parmak izi vermedi. Bu benim çok canımı sıktı bu arada. O yüzden bu hayaleti sevmiyorum. Tamam. Fotoğraf makinemiz orada var zaten. Ama keşke bir haçla falan gidedim ben oraya. Şimdi tek kişi oynadığım için zıp pıt bunları götür getir. Biz milletin getin götürünü yapacak insanlar değiliz arkadaşlar. <clears throat> E M F ile gitmeyeceğim oraya çünkü E M F çekiyor bu şerefsizi. Akıl sağlığımı da yükseltmedim. Yüksek ihtimal bu oyun baskın yiyeceğim ben. Muhtemelen. Bak ben kapatıyorum, sen açıyorsun. Olmuyor yalnız. Gerçekten olmuyor. Bir dakika lan. Aa, kirli su mu verdin lan? E M F. Ananı avradını. E M F dört. Tamam. If you dead show your sign. Neredesin? Neredesin? Bana adını söyle. Adını söyle bana. Kapıyı bırak. Kapıyı bırak, bana adını söyle. Adın ne? Ya o diyor musun? Kendini gösterdi Allah'tan. Kendini göster kendini. Adın ne adın? Adın ne? Neredesin? Tamam. Tamam, E M F dört veriyorsun. Anladık amına koyayım. Deftere yazı da yazmıyorsun. Şu kapıya dokunduğunu herkes gördü abi bak. Şu kapıya dokunduğunu hepimiz gördük. İnatla parmak izi vermiyorsun ya. Senin gibi hayretin ben amına. Gerçekten hı amına yani. Yapacağın işin amına. Neye ihtiyacımız vardı bizim başka? Kafam mafa kalmadı, unuttum her şeyi ya. Haçtır, tütsüdür, ne boksa alıp geleceğim. Allah seni kahretsin ya. Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Hala baskında.
Ananı sikeyim.
Hala baskında. Eyvah.
Ananı sikeyim.
Ey, öleceğim. Çok kötü yere saklandım, öleceğim. Çok kötü yere saklandım, öleceğim.
Biz yokuz.
Çok kötü yere saklandım, öleceğim.
Biz yokuz ki.
Çok kötü yere saklandım, öleceğim.
<coughs>
Bitti mi?
Gitti gitti.
Kahpe ya, ben diyorum ben gidecekken saldıracak. Ben tam gidecekken saldıracak bana yani, biliyorum amına koyayım. Şerefsiz. Çok hareketli bir kardeşimiz ya gerçekten. Götümüzü iyi sıyırdık. Götü iyi kurtardık. İki tane kanıt. Üçüncüyü çok da zorlamak istemiyor gibiyim ama iki tane tütsüyle de bunu maymun edebiliriz. Öyle bir gerçek de var. Bak bak kapıyı açıp kapatıyor, görüyor musun?
Ana.
İyi yaşa. O kadar kapıya dokunuyorsun ama parmak izi vermiyorsun. Bunu yapma ama kanka, bunu yapma kanka ya işte ya. Üf. Uzattıkça uzatıyorsun sıçtığımın oyununu. Lavabo suyunu kirletti. Öv, çok da şey yapma. Yapacağım. Yapacağım. Akıl sağlığım otuz. Ee, neydi? Haç ile hayatın avlanmasını engelleyin. Şu bir.
Kendi tırnağım atıyor.
Ee, el feneri almadan gideceğim desek. El fenerini oraya bıraksam ya da yol üstüne bıraksam el fenerini. O da olur. Tamam, o odayı bir tütsüyle temizleyeceğim. Orası kesin zaten. O zaman haçtan önce yapalım bunu. Ya da hacı şöyle yapacağım. Bir dakika. <clears throat> İçeri girmeden şunu bir içeri at. Akıl sağlığım bir eksi bin beş yüz.
Bilişti mi lan?
Şöyle bir atayım ben bunu.
Yalan. Kerbit.
Oradan aşağı inip kaçacağım ya. Yol üstünde alırım, elime alırım hemen. Ee, elimde yakar en azından. Tütsü almamışım.
Mum var.
Sokarım mumu.
Güzel bir gece geçirebilirsin.
Sokarım mumu. Tütsü almayan kafamı ben e, seveyim. Ne yapacağız şimdi? Kanıt da yok.
<clears throat>
Oh. Ne verdin sen bana? Dots da yok.
E M F beş de vermedin. Parmak izi de vermedin.
yüzde otuz üç tane.
Yazı da vermedin. Ruh telsizi de vermedin. E amını...
Konuşmadı mı?
Konuşmadı.
Kendini gösterdi.
Kendini gösterdi ama konuşmadı. <clears throat> İçeri girersem bu beni ham yapar bu arada. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Görev de yapamıyorum. İçeride yakalanırsam çok büyük sıkıntı. Başka odalara da başka odalara da bakmam lazım.
Açsana şu defteri bir daha.
Evet, bir bilgi daha verdim. O zaman şöyle yapacağız. El fenerim. <clears throat>
Uyuyor kucağımda.
Tamam, dost kamera her şeyi koyduk zaten. Maalesef tüt tütsümüz yok. O zaman haçla gideceğiz. Aynen haçla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Haçla gideceğiz. Bir hacı oraya bırakacağız. Şalteri kapattın sen zaten, doğru. Şimdi ben inanıyorum ya, parmak izi olması lazım gerçekten. Dondurucu soğuk Allah. Senin ben Allah'ın kitabını.
Esselam. Ha, öldü mü?
Bu çocuk. Yok lan, geliyormuş hala. Kendini mi gösteriyordu? Bak kardeşim, bana yardımcı olman gerekiyor.
Kitaba yazsana şuna. Kitaba yaz.
Kitaba da yazmıyor kahpe çocuğu. Üf.
Yaz lan.
Yok abi. Kitaba yazmış.
Aa yazmış.
Kitaba yazmış.
Kaç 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 kaç.
Allah kahretmesin. Kaç amını.
Karalamış orospu çocuğu.
Duran'ın anasını avradını. Tabloyu mabloyu düşünmüş. Kaçarken baskın açacak.
Hadi siktir git şimdi.
Kitaba yazmış ya. Benim salaklığım arkadaşlar, pardon. Bir öncekinde görememişim herhalde. Ne bu? Hayalet yazısı. Revenant. Belli zaten, çok hızlı hareket ediyordu. Revenant olduğu çok belli. Ya şu görevleri yapmak istiyordum ben arkadaşlar. Aslında haç ile hayatını alamasını engelleyin görevini aslında yapmak istiyorum ama acaba evin içinde tarot kartı falan var mı?
Siktir. Yoktur.
Ee, gerçi kabus modunda var mı onlar bilmiyorum ama Revenant çıkmasın diye diyorum.
Yoktur.
<laughs> Tabii ki. Evet, Revenant çıkmasın dedik. Revenant çıktı. Az öncesinde Demon dedik. Demon çıktı. Ee, acaba evin içinde tarot kartı falan bulabilir miyiz diyeceğim de hacı da oraya bıraktım.
Yok.
Beni koruyacak hiçbir şey yok. Saklansam.
Bak yok.
Baba kapıyı nereye koymuş geri zekalı.
Çocuğu.
Kapıyı kapat lan. Ne oğlum, nereye atıyorsunuz salak?
Neyse. <clears throat> Geziniyor.
Hayır.
Arkadaşlar eksik malzeme aldığım için Sayın YouTube, eksik malzeme aldığım için görevleri tamamlayamıyorum ama en azından hayaletimizi bulduk. Bir sonraki videoda artık daha sağlam yapalım. Ya bu malzemelerle çünkü yapamam. Haç görevi tekrar oraya ölürüm. Video piç olmasın, param da yok zaten. <laughs> Bir paramızı kazanalım abi. Ondan sonra yaparız. E, en azından solo bir şekilde oynadık. Profesyonel modda solo bir şekilde bölüm bitirdik. Temizdi.
Hayalete koyduk götten.
Eğlenceliydi bence. Aynen Revenant.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ne kadar para vereceksin? kırk dolar aynen. Türk parasıyla vurursan e, yedi yüz sekiz yüz lira civarı. Temiz. Temiz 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 temiz.
Güzel para.
Efendim teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, bir sonraki daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Like atarak etkileşimin artmasını ve bu videonun önerilere çıkmasını sağlayabilirsiniz. Yorum atarsanız da sizin fikirlerinizi daha net bir şekilde görebilirim efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.